Antalya'nın ilk STK'sı olma unvanını taşıyan ANTGİAD'ın ilk bölge temsilcisi oldun.
Antalya'nın ilk derneklerinden ANTGİAD'ın yönetim kurulunun almış olduğu temsilcilik kararının ve bu kararı da önemli olan 3 bölgelerden bir tanesi olan Kumluca'da temsilcilik açması ve bu temsilciliğe beni layık gördüğü için çok teşekkür ediyorum.
Kumluca bölge temsilcisi olarak ilk faaliyetleriniz neler olacak?
Kumluca bölge temsilcisi olarak ilk faaliyetimiz bölgemizin tarımla yoğunluğu olduğu için bilinen bir bölgedir. Bu bölgedeki iş insanlarıyla birlikte ortak projeler üretip bu projeleri de derneğimizle birlikte paylaşmak.
Sivil toplumun gücü ve iş insanları STK'larının önemi hakkında neler söylemek istersin?
Bizim burada değişik fikirlerdeki insanların, iş adamlarının ortak bir paydada toplanıp ülkemiz için, milletimiz için neler yapabileceğimiz, en önemlisi de yaşadığımız Antalya için neler yapabileceğimizin bir proje olarak ortaya çıkmasıdır. STK'ların esas birleşmesindeki amaç budur.